Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda adres başlığı nedir? Adres başlığı nasıl doldurulur bunu göstereceğiz. Hepsiburada n11, Trendyol, Amazon gibi birçok online alışveriş siteleri adres başlığı istiyor. n11 uygulamamıza giriş yaptık. En üstte bizi adres başlığı karşılıyor. Öncelikle adres kişinin oturduğu, çalıştığı ya da bulunabileceği yeri ifade etmektedir. Yaşanılan ya da bulunan bu yerin doğru, kısa, saf şekilde yazılmasına ise adres başlığı denmektedir. Örneğin sipariş edilen bir ürünün nereye gelmesini istiyorsak bunu adres başlığına yazarız. Adres başlığı asıl yani detaylı olarak yazılan adresin kargo görevlileri tarafından kolaylıkla bulunmasını sağlamaktadır. Görevliler detaylı adrese bakmadan önce ilk olarak adres başlığını kontrol ederler. Adres başlığı için örnek vermek gerekirse şu şekilde başlıklar konulabilir. Ev adresim, evinize kargoyu göndereceksiniz, ev adresim diyebilirsiniz. Veya iş yerinize kargonuz gidecekse iş yeri adresim, ablamın evi, ablamın ofisi, Ahmet'in evi, Merve'nin iş adresi gibi bu başlıkları yazabilirsiniz. Genelde ev adresim ve iş yeri adresim olarak başlıklar yazılıyor. Göndereceğiniz yer neresi ise onu yazacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.